Biz tevhidi kimin kitaplarından öğrendik? Necd ulemasının kitaplarından öğrendik. Yani bu bir önceki yüzyılda, ondan önceki yüzyılda insanlar küfür, şirk, delalet içerisinde yüzerken insanları kitaba ve sünnete davet eden, şirkin batıl olduğunu, tevhidin asıl olduğunu insanlara anlatan Necd ulemasıdır. Değil mi? Her ne kadar bizim topraklarımıza geç gelse de Osmanlı'nın onlara olan düşmanlığından dolayı, fakat asıl olan budur. Bu bizim üzerimize bir vefa borcudur ki tevhidi kendilerinin kitaplarından öğrendiğimiz alimlerin hayatını anlatalım.
Bizim itikadımızın temeli Necid alimlerine dayanır. Necid alimleri kim? Necid alimleri işte bu Vehhabi zihniyetini, Vehhabi itikadını kuran insanlar. Onlar değil mi Taif'te halkı katleden? Onlar değil mi Cennetül Baki'de bütün sahabelerin türbelerini yerle bir eden? Onlar değil mi Mekke'de, Medine'de zulmeden, kendi itikatlarında olmadığından dolayı nice katliamlara, vahşetlere imza attılar. Murat Gezenler aynı zihniyetten. Ebu Haris, bunlar YouTube'da çok.